Merhaba arkadaşlar, Temin numarası 14 kasnak tertibatında çevrilen milin detay resminin çizimini yapacağız. Şimdi teknik resmine gelelim. Şimdi buradan yeni diyorum. Daha önce hazırlamış olduğum montaj resmi olan A4 dikey kağıdını, antetli kağıdı çağırdım. Buradan paleti göster, dosyayı göster, katı modeli seçiyorum. Buradan hemen ön görünüşünü şöyle bıraktım. Şöyle sol yan, şöyle ise izometriğini bıraktım. İzometrik görünüşünü şöyle araç çubuğunu açalım. Evet. Katı model özel ölçeklendirme 1/1 yetiyor. Sağ alt köşeye bıraktım. Burada ise şöyle bir durum var. İlk önce görünmez çizgileri aktif hale getireceğim. Ölçeğimi de iki kat yapacağım. Sığma işlemi ne bakacağım? Sığdı mı diye. Sığdı. Sol yan görünüşünü silebilirim. Şimdi çünkü tam kesit alacağım sol yan görünüşünü. İlk önce burada teğet kenar gösterme diyorum. Teknik resim, kesit görünümü. Tam merkezine tıkladım. Pardon, bir daha yapalım. Hata oluştu. Şuraya tam merkezine onay verdim. Yönünü tersine çevirdim çünkü sol yan görünüşünü kesit alacağım, tam kesit. Böyle bıraktım ve tamam dedim. Yerini ayarladım bu şekilde. Bunu da biraz daha sola çekebilirim. Detaylandırma. Görünüşten eksen çizgisi çiz dedim. Çizdi. Bu kısım tamam. Şuraya kadar çizmesinin sebebi şurada dairesel olmadığından dolayı. Yani tam ortası olmadığından dolayı. Ama biz bunu silelim. Bunu uzatabilirim. Şuraya kadar silebilirim ve tek olarak şunu uzatabilirim. Farklı farklı çünkü çizmiş üstünden, onun için bunları hatasını ayıklıyorum. Şunu da aynı şekilde delete'le sildim. Şimdi uzatabilirim bunu. Bu şekilde tam ortası. Bu şekilde de böyle uzatabilirim. Şimdi akıllı ölçülendirme ile şuradaki genişliğini 2,5 şöyle bırakalım. Bununla da buranın arasındaki mesafe 1 milimetre. Virgülden sonra hiçbiri diyelim. Onay verdim.
Buradan ölçüyü biraz daha büyütelim. Resmin ölçülerini ölçek %75 yaptım. Ölçülerini daha iyi okumak için. Burayı şimdi ölçülendirelim. Akıllı ölçülendirme. Buranın mesafesi 7,5. Virgülden sonra bir basamak dedim. Liderlerden okları içeri aldım. Devam ediyorum ölçülendirmeme. Burası doğru. Burası da doğru. Virgülden sonra hiçbiri. Liderlerden oklar iç kısma doğru, yani içeri doğru geldi. Şimdi burayı kenardan almak zorundayım. Şöyle bıraktım. Virgülden sonra hiçbiri. Liderlerden oklar iç kısma doğru. Burası da tamam, doğru. Burası 25, burası da doğru. Virgülden sonra hiçbiri. Onay verdim. Akıllı ölçülendirme. Şimdi şu kısmı yapalım. Şuranın genişliği 1 mm. Virgülden sonra hiçbiri. Buradaki mesafe 2,3, 2,03 pardon. Şöyle düzenleyelim bunu. Bu da tamam. Şimdi bunu biraz daha sol tarafa doğru çekelim. Akıllı ölçülendirme. Şu mesafe 3,75, burası doğru. Şöyle bırakalım bunu. Şurayı ölçülendireceğim şimdi. Burası 2,25. Burası da doğru. Okları iç kısma doğru aldım. Olmadı. Bu şekilde bırakacağım. Burası ise 4,25. Şöyle bıraktım. Şöyle kademe yapalım buna.
Bunlar doğru. Şimdi şurada bir görünmez çizgiler var. Normal kesit almada görünmez çizgiler olmaz. Şunu ilk önce şöyle bir yapalım. Sonra düzenleyebiliriz onu. Ama ilk önce şunları bir halledelim. Akıllı ölçülendirmem. Bununla bunun arasındaki mesafe 5 mm. Virgülden sonra hiçbiri. Ölçüleri iç kısma doğru aldım, yani okları. Buranın şöyle bırakalım. Burası 1 mm. Silelim bunu, yanlış yaptık. Tekrar yapalım. Aşağıya doğru. Şöyle bıraktım 1 mm. Burası doğru. Virgülden sonra hiçbiri. Devam edelim. Şuradaki mesafe şöyle bırakabilirim. Delete'de tekrar sileceğim. Sensörler bunu yapmamızı engelliyor. Evet, bu şekilde düzelttim. Şunu 5'i biraz daha bu tarafa alalım. Şöyle yapabilirim bunu da. Bu da doğru. Burası 2,96. Burası da doğru. Burası 2 mm. Bunun da virgülden sonra hiçbiri. Bu şekilde bıraktım. Buranın çapını şuradan şurası arasındaki mesafe 13 şöyle bırakabilirim. Virgülden sonra hiçbiri. Şu şekilde şöyle şöyle bıraktım. Devam edelim. Bununla bunun arasındaki çap 12. Virgülden sonra hiçbiri. Şuraya da bıraktım. Bu da tamam. Doğru. Şurası 10 çapında. Burası da doğru. Bunu da şöyle bıraktım. Şöyle ortalayalım tam. Evet. Bu da tamam. 9'luk çap var. Şu noktayı. Şu köşe noktasını, evet. Şunu da. Burası 9 çapında. Burası da doğru. Virgülden sonra hiçbiri.
Bunu da biraz daha şöyle kaydıralım. Evet. Bunu da böyle aynı şekilde bırakalım. Burası da doğru. Başka ölçüm kaldı mı? Kalmadı. Onay verdim. Şu kesit AA'yı biraz daha aşağıya çekelim. Başka unuttuğumuz bir yer var mı? Bunu da biraz daha aşağı doğru çekelim. Ortalayalım yani. Burayı şöyle biraz daha yukarı çekebilirim. Şimdi buradan biçimi düzenle. Şurada gereç kısmındaki puntayı düşürmem gerekiyor sığması için içine. Sığdı. Not dedim. Sayı bundan kaç tane var? Bir tane var. Ondan önce puntayı 10 yaptım. 1 yaptım. Onay verdim. Buraya geldim. Bıraktım sensör yardımıyla. Şimdi düzenden çıkıyorum. Kaydet dedim. Görüntüyü güncelleme dedim. Buradan şöyle ismini yazmamıza gerek yok. Kaydet dedim buradan. Böylelikle çeviren milin detay resmini tamamlamış oldum.